Başarı bir yolculuktur, bir varış noktası değildir. Biz bu yola inanarak çıktık. Sizlerin de bana inandığını biliyorum. Birlikte başaracağız, birlikte güçlüyüz. Sesimizi çok daha fazla duyurmak için beğeni, yorum ve en önemlisi kaydet yapmalıyız. Sloganımız belli, var bir yerimiz. <laughs> In California, my turn to ignore you. Don't say I didn't want you. All the cookers go to hell. Because even by herself, Has ending this. And once the water starts to rise, and heaven's out of sight. Why was it me? Poison.